Bu Wagner'in CIA tarafından veya şey tarafından yönlendirilmesi mümkün değil. Onu belirtelim. Hatta şöyle söyleyeyim, Prigojin'in toplam 50 farklı yaptırım uygulanıyor Batı tarafından Prigojin'e. Yani Rusya'daki en fazla yaptırıma maruz kalan kişi. Hatta geçtiğimiz aylarda 50. Yaptırımını kutladı falan böyle hani bütün dünyada belki de en fazla tehdit görülen kişilerden de bir tanesi Batı tarafından.
Tiyatral bir şekilde.
Wagner'in CIA tarafından yönlendirilmesi ya da FETÖ
Hı hı.
gibi efendim bir darbeye teşvik edilmesi demeyelim. FETÖ orada teşvik edilmedi. Bizzat bir darbede açıktan kullanıldı.
İşbirlikçisiydi.
Evet, işbirlikçilik yaptılar. Burada da bunun yapılması mümkün değil.
Evet.
Çünkü Wagner de Batı ile savaşıyordu sonuç olarak. Savaşıyordu. Ama ne oldu? Yaptığı hareket ya da giriştiği bu isyan sonuç olarak Batı'nın işine gelen ya da Batı'nın ve Batı'nın Ukrayna'daki Rusya'ya karşı planlarında Batı'nın elini kuvvetlendiren bir rol oynadı.
Evet hocam.
Şimdi şeyden ayırmak lazım. FETÖ ile Wagner arasında ciddi bir fark var. FETÖ doğrudan ABD'nin kurduğu Türk devletini yok etmek, parçalamak, bölmek için kullandığı, kışkırttığı bir güç. Wagner ve geçtiğimiz gün yaşanan olay aslında iki vatansever güç arasında, iki kardeş arasında yaşanan bir savaş. Fakat kardeşlerden bir tanesi, küçük kardeş diyelim veya işte çünkü bir tanesi devlet sonuç olarak, yani küçük kardeşlerden bir tanesi yolunu şaşırıp farklı bir ihanete kadar gidebilecek bir yola saptı.